Gidecek, geri gelecek. Değil mi?
Ahmet Han sen asker gibi mi oldun?
Ya, okula gidecek, geri gelecek yani, onu demek istiyoruz yani. <laughs> Evet, okula gidecek, geri gelecek ya. Aman. Asker gidecek, geri gelecek.
Helva yapsana. Ahmet Han az önce bir komik düştü. Bir komik düştü. Görmeliydiniz ya.
Ahmet Han ne yapıyorsun ya?
Annesinin aşkı. Herkese günaydın. Birçoğunuz kahvaltı masasında beni izliyor. Yorumlarda okuyorum. Kimisi de kahvaltısını toplamış, bulaşıklarını yerleştirmiş ve kahvesini yudumlarken beni seyrediyor. Böyle güzel güzel resimler atıyorsunuz beni izlerken. İşte geçen gün birisi atmış böyle fincanıyla. Arka planda da ben varım. Çok mutlu oluyorum böyle resimlerinizi gördüğümde. Teşekkür ediyorum. Böyle videoya böyle enerjik bir teşekkürle başlayayım istedim. Şu an e, Ahmet Han'la babasını gönderdim. Eşim arsaya gitti. Ahmet Han okula gitti. Her zaman olduğu gibi. E, ben de evdeyim. Annem bana dedi ki hava güzelse çık gez, bak bugünleri çok ararsın dedi. Ama anne araba bende değil, o yüzden çıkamıyorum dedi. Kaldım yani evde. E, günlerdir heyecanla beklediğim bir kargo vardı. O geldi. E, bunu eşimden habersiz aldım. Söyleseydim eğer ona gerek yok, böyle bir şeye gerek yok, ne gerek var diyecekti. E, bunu bildiğim için gittim kendim <laughs> habersizce Trendyol'da indirimde yakalamışken aldım. Ne aldım, neye ne gerek vardı onu söyleyeceğim. E, şimdi biz Ahmet Han e, doğacağı zaman böyle bir ilk çocuk hevesi, heyecanı falan biz mobilya beşik almıştık. Mobilya beşik bizim için hata, hayatımızın hatasıydı çünkü hiç kullanamadık mobilya beşiği. O yüzden hemen Ahmet Han altı ya da sekiz aylıktı sanırım, hemen onu satıp Montessori'ye dönmüştük. Evet, buraya kadar her şey normal. Ee, şimdi Alper doğacak inşallah, Allah izin verirse. Ben gittim yine <laughs> mobilya beşik aldım. Hayatımızın hatası dediğim şeyi gittim yine aldım. Çok uygundu ee, ve ona da bir özen olsun istedim açıkçası. E, çünkü bu zamana kadar ona karşı hiçbir hazırlığım olmadı biliyorsunuz, doğru dürüst böyle elle tutulur. O yüzden vicdanım ona da bir hazırlık yapayım, çocuğuma haksızlık olmasın. Büyüdüğünde ya anne sen de bana hiç özenmemişsin şeyine kapılmasın çocuk diye gittim ona da aldım. O da bugün geldi işte. Habersiz aldığım için eşim ilk önce kutuyu görünce çok şaşırdı. Bu ne dedi. Serpil yatak matak almadın değil mi çocuğa <laughs> dedi. Ben de tam da tahmin ettiğin gibi dedim ve evet yatak almıştım. Ee, Neyse, ne gerek vardı? Çocuğun zaten anne yanı beşiği var. Ee, anne yanı beşiğimiz var. Hep bizim yatağımızın yanında duracak bir beşiği var. Evet, Ahmet Han'dan kalan ve çok temiz kullandık. Tertemiz de duruyor. Hala da kurmadık. Evde yer mi var? Taşınınca alsaydın, kendi evimize alsaydık, bunları taşırken zarar görür diye e, söylendi. Ama ben de yine e, içim çok rahat bir şekilde dedim ki bu çocuğa da aynı şekilde hazırlık yapacağız. O yüzden hiç kusura bakma, içim çok rahat dedim. Ve şimdi eşimi gönderdim, işte Ahmet Han'ı gönderdim. Gideceğim, o koliyi açacağım. Gerçekten biz kadınlar kafamıza koyduğumuz şeyi yapıyoruz. Hata olduğunu bile bile yaptım. Ama bu defa aldığım mobilya beşik Ahmet Han'a aldığım kadar lüks e, ya da böyle sallanır falan değil. Gayet normal Ikea'larda satılan parmaklık beşikler var ya, onlardan aldım. Evet, eşimin görür görmez şok olduğu kocaman koli bu. <laughs> Şimdi bunu beraber açalım sizinle. İnşallah e, hatasız, sorunsuz gelmiştir. Yoksa dilinden kurtulamam. Bu arada salonu falan da hiç toparlamadım yani. Öylece duruyor Ahmet Han'dan kaldığı gibi. Aslında çok da dağınık değil. Oğlum çok fazla dağıtmamış bu sabah. Sadece yastıklar ve yerde pandufları var. Salonu falan toplamadım. Yemek yapmadım. Ee, telefonla işlerim vardı. Onlar daha şimdi bitti. Tam şurada mutfak sandalyesine oturdum. İşlerimi hallettim. Bir tane eti puf yedim. <laughs> Dedim şekerim düşecek artık. Ondan sonra sıra buraya geldi. Yemeği de bugün şey düşünüyorum. Kabak kavurması, böyle sebzeli güzel bir şey düşünüyorum. O yüzden basit olduğundan ve kararı verince zaten şöyle oluyor. Yemeğin adını koyduktan sonra her şey kolay oluyor. Adını koyunca içim çok rahat. Önce şunu açacağım. Tek başıma kurabilir miyim bilmiyorum. İnşallah kurarım. Bakalım ne olacak. Bu arada bulaşık makinesi de bitmiş. Ay, işler beni bekler. Çok işim var bugün. Şimdi şunu bir açalım. Bakalım. Yani yorumlarının bazıları tam bir fiyat, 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 <laughs> fiyat performans ürünü diyordu. Bazıları çok güzel, daha ne istiyorsunuz diyordu. İnşallah memnun kalırım. İnşallah güzel bir şey almışımdır. Yani bakalım, göreceğiz. Ya kargoları burada açmak çok sağlıklı değil biliyorum ama başka da alanım yok biliyorsunuz. Allah'ım ben kurabilirsem var ya, daha ne isterim ki? Bu nasıl açılacak kız? Ha böyle. Güzel paketlemişler kız. Dur bakayım. Şöyle. Hem de ahşap rengi aldım. Ya.
Ve sorunsuz bir şekilde Yatağımızı kurdum. Yani şuna hiç ne gerek var denilir mi ya? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu köşedeki vidasını, nerede o? Şu köşedeki vidasını sıkıştıramadım. Gücüm yetmedi artık. Ama diğerlerinde sorun yok. Eşim geldiğinde artık onu bir sıkıştırtıracağım ona. Şimdi bunun iç yatağı normalde yok. Ee, ben iç yatağına bir tane tek kişilik battaniye yorgan vardı. Onu koydum, elyaf yorgan katladım. Hani görebilmek için nasıl duracak diye. İç yatak bakacağım. Ama çok şık durmadı mı? Bayıldım. İki kademeli, birisi böyle en alta kadar iniyor. Birisi de bir tık daha yüksekte. Bebek zaten dönene kadar muhtemelen bu yüksekte bayağı bir kullanırız. Bir de buna ben kenar korumalık sipariş ettim. O da yolda, o da gelecek inşallah yakın zamanda. Gerçekten bir evin içinde bebek hazırlığı olduğunu şu an hissetmeye <laughs> başladım. Bir iki hafta neredeyse, belki üç hafta sonra doğuracağım. Ama ben daha yeni hissetmeye başladım. Çok da duygulandım. Şimdi birkaç eşyası daha var. Onları da beşiğin içine koyacağım. Bunu nereye koyacağım? Ahmet Han'ın, e, odasına koyayım istiyorum. O da görsün. E, o yüzden hemen alelacele aldım bir tane. Çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Tam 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 istediğim gibi oldu. Şuna hiç ne gerek var denilir mi ya? Yemeğimi hazırladım. Eşim aradı şimdi. Dedi ki çok fena yoruldum. Elim ayağım titriyor Serpil. Bana hemen bir portakal suyu sıkar mısın dedi. Ben tamam dedim. <laughs> Şimdi hızlıca ona portakal suyu sıkacağım. O gelene kadar hazır olur. Allah Allah. Şimdi kim?
Abi baksana bir daha kusura bakma.
Heh, tabii. Bizim evimiz, yani şu an oturduğumuz bu daire hala da e, tam anlamıyla müteahhite teslim edilmedi sanırım. Çünkü e, hala da eşyalarda, işte evin mobilyalarında eksik var mı diye sürekli olarak ustalar kontrole geliyorlar gün içerisinde. Bugün de onlardan bir tanesi, sürekli ustalar geldi maşallah. Acelem var ama ustalar da var.
Gel anneciğim. Ustaları gördün mü hayatım?
Ha.
Ha, bizden çıktılar şimdi.
Başka bir şey yok oraya kadar baksana.
Ha? Anneciğim ellerimizi yıkayacağız okuldan gelince.
Tamam. Tek.
Senin kardeşinin yatağı var. Kardeşinin yatağını koydum buraya. Ha, gördün mü?
Geldim.
Güzel mi anneciğim? Kardeşin geldiğinde orada uyusun mu?
Ben
Evet.
çok yumuşak bak. Çok yumuşak.
Beğendin mi sen?
Evet, çok evet.
Küçücük bir bebek olacak anneciğim bunun içinde, biliyor musun?
Bunlar da benim kardeşimin Arap'ta mı?
Evet, sen giydirirsin onları. Olur mu?
Tamam, alın.
Ama, ama en büyük yatak Ahmet Han'ın bu odadaki.
Evet.
Bu küçücük.
Ama ama bu da büyük, o da küçük. O küçük, bu büyük.
O büyük, bu küçük. Değil mi anneciğim?
Bu küçük, bu büyük.
Hayır, tersini söyledin.
Evet.
Tersini söyledin.
Bu da böyle büyük olduğu için mi?
Ha, sen yüksek olduğu için mi söylüyorsun?
Evet.
Ama senin yatağına baban bile yatabiliyor ama buna yatamaz. Öyle değil mi?
Ben de yatabilirim ama.
Evet, sen de girebilirsin içine.
Babam gelemez, benim yatağıma babam sığabilir, sen de sığabilirsin değil mi? Ben de kardeşimin yatağıma sığabilirim.
Evet. Evet, kardeşinle beraber de uyursunuz. Değil mi papatya?
Evet, ama ben kardeşimle birlikte olmak istemiyorum.
Aferin. Neden?
Kendi yatağımı oynamak istiyorum.
Tabii herkes kendi yatağında uyusun anneciğim. Doğru söylüyorsun. Hadi bakalım içeriye gidelim.
Wow. Kendi başına kurdun ha.
Ne sandın?
Vallahi. Burada mı uyuyacak ki arada?
Ahmet Han beğendin mi?
Hı hı.
Hı hı.
Kardeşinle sen aynı odada mı uyuyacaksın Ahmet Han?
Ne?
Ne?
Kardeşinle aynı odada mı uyuyacaksın?
Evet, ben bu yamuk yamuk olmuştu. Annem şimdi onu kaldı ama
Orası mutfağınız mı olmuş?
Ben senin mutfağına yeni yer bulacağım anneciğim.
Allah Allah ya.
Orada mutfağı vardı ya.
O nasıl oluyor ya?
Nasıl olmuş?
Evet. Bunun altında ne var?
Ne var biliyor musun? <laughs> Altına ben döşek koydum şimdilik.
Ne döşeği?
Normal döşek. Yatak koymadım. Yatak yok ki bu ölçülerde.
Döşek değil ki bu. Ha, normal şey diyorsun, yorgan.
Evet.
kokusu alıyor.
Kömür kokusu geldi anneciğim. Nereden geldi anlamadım.
Ben de bu ben kokusu.
Biz babuşkomuzu gönderdik. Yemeklerimizi yedik. Ondan sonra bulaşıkları toparladım. Biraz dinlendim. Çünkü bugün gerçekten kendime iyi davranmadım. İyi hissetmiyorum. O yüzden toparlandım. Oğluşumla şimdi bir şeyler atıştıracağız. Kahvem de pişsin. Kahve beni kendime getirmesi lazım. Çünkü saat yirmi ikide toplantım da var. Ona yetişmeye çalışıyorum. Artık bakalım inşallah kendime gelirim. Evet. Görüyorsunuz bu akşam yalnızlık kahvesi içiyorum. Eşim çalışıyor.
Biz oğluşumla beraberiz. Ahmet Han için bir şeyler hazırladım. Bir şeyler dediysem öyle çok sağlıklı atıştırmalıklar değil. Yani abur cubur saatimiz bizim. Oğluşum da uykudan önce yesin istedim birazcık.
Ne diyeceğim zaten?
Onun içinde mi yiyeceksin?
Hı hı.
Dökülmesin diye mi?
Yakıyorlar tam bunun içine.
Onun içine dökülüyor. Aferin benim oğluma.
Ay yıkılıyor.
Olsun anneciğim. Olsun. Bakın bizim aburcumuz saatimiz. Aburcumuz. <laughs> Kahve getirirken döktüm azıcık ya. Oğluşumla beraber şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra yatağımıza geçeceğiz. Belki bir şeyler okuruz.
Bak anne.
Hmm.
Anne, senin artık kendi kitabımı aldım biliyor musun?
Arkadaşına kitabını geri mi verdin?
Evet.
Çok iyi yapmışsın anneciğim. O da senin kitabını verdi. Öyle mi?
Hayır, o benim kitabımı almadı, yine aldı.
Hilal mi aldı senin kitabını?
Evet.
Ha, Hilal de senin kitabını getirmiş. Bunlar böyle okulda hikaye günleri oluyor. Okula hikaye kitapları götürüyorlar teyzelere. Ondan sonra da o hikayeleri o gün biz okuyoruz gece uyurken. Sonra da ertesi gün sabah herkes
Bak anne sıra sana.
Kahraman Okulu mu başladı? Hmm. Sonra da ertesi gün herkes sahibine hikaye kitaplarını geri veriyor. Az ötede tavşan amcanın bahçesi varmış. Bahçenin kenarlarına kocaman çitler kaplıymış. Küçük karga, ben de çitlerin üzerine konarım, orada da birazcık dinlenirim diye düşünmüş. Çitlerin yanında bir de tabela asılıymış. Tabelada bir şeyler yazılıymış. Küçük karga tabelaya bakmış, bakmış, bakmış ama yazılanları bir türlü okuyamamış. Sonra aman canım bana ne, tabelada ne yazıyorsa yazıyor, beni hiç ilgilendirmiyor. Şu çitin üzerine oturayım da kanatlarımı dinlendireyim, sonra da evime giderim demiş. Evet, Ahmethan uyudu. Çoktan uyudu. Ben toplantıdaydım, toplantımı bitirdim, çıktım. Şu an saat bir, bir buçuk. Ay, size kapanış yapacağım ama şunlarla yapacağım. Bunlar Ahmet Hanım'ın ayakkabıları. Şimdi kardeşi giyecek. İnşallah sağlıklı Allah nasip ederse.
Böyle daha beşik için kenar korumalık falan almıştım. Onlar geldiğinde inşallah daha detaylı gösteririm. Şimdi vlogu sonlandırıyorum çünkü bugün gerçekten kendime hiç iyi davranmadım. Şunu kurmam bence hataydı ama bir an gaza geldim bir heyecanla. Sonra akşam çok fazla böyle nasıl diyeyim, bebek çok fazla hareket etti ve çok rahatsız oldum. Bir saat boyunca falan ayaklarımı diktim, yattım, dinlendim. Sonra toplantıya girdim. Şimdi toplantıdan çıktım ve artık uyumak istiyorum. Sizlere de böyle bir kapanış yapayım istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Öpüyorum çok.